Merhaba değerli izleyiciler. Bugün günlerden 26 Ocak 2025 Pazar. Türkiye'nin son birkaç haftadır en yakıcı tartışma konularından biri Öcalan'ın yapacağı söylenen PKK'nın kendisini feshetmesi çağrısının PKK tarafından kabul edilip edilmeyeceğidir. Bu soru 1999 yılında Abdullah Öcalan'ın tutuklanmasından bu yana belli aralıklarla gündeme gelip kayboluyor. Bir süreden beridir ben de Öcalan bir çağrı yaparsa PKK'nın silah bırakıp bırakmayacağına dair bazı sorular alıyorum. Bu tür sorulara muhatap oluyorum. O yüzden de bugünkü sohbeti, bugünkü konuşmayı bu konuya ayırmaya karar verdim. İzleyenler fark etmişlerdir. Yayınladığım videolarda güncel politik manevralara mecbur kalmadıkça girmiyorum. Yeniden merhaba başlıklı ilk videomda da belirttiğim üzere günlük olarak değişen politik manevralar yerine o manevralara temel teşkil eden süreçleri ve denklemleri anlamaya ve onlar üzerinde durmayı tercih ediyorum. Öcalan'la PKK'nın ilişkisine de bu çerçevede bakmak isterim. Bu noktada söylenecek ilk şey şu, bütün sosyal olaylarda olduğu gibi Öcalan-PKK ilişkisinin de bir gramatiği vardır. Fakat Kürt ve Türk kamuoyunda Öcalan'a yaklaşım hayranlık ve nefret ikilisi tarafından belirlendiği için burada bir gramatik olduğunu düşünmek çoğu kez insanların aklına gelmez bile. Öcalan'la PKK arasındaki ilişki konusunda piyasadaki en yaygın kanı, sizler de katılacaksınız, Öcalan'ın emrettiği, PKK'nın ise baş üstüne diyerek verilen emre uyduğu şeklindeki mekanik görüştür. Bu tür görüş ve iddiaları PKK saflarında, devlet çizgisindeki yazar ve çizerler arasında ve PKK muhalifi Kürtler arasında yaygın bir şekilde görebilirsiniz. Kapsadığı bu geniş alanı göz önüne getirirseniz bu düşüncenin Türkiye'deki çoğunluk görüşü olduğunu dahi söyleyebilirsiniz. Sözünü ettiğim gruplardan devlet yanlısı yazar ve çizerlerin neden böyle bir düşüncenin propagandasını yaptıklarını anlamak zor olmasa gerek. PKK'yı oluşturan aktörler arasında devletin en rahat kontrol edebileceği aktör Abdullah Öcalan'dır. Çünkü Öcalan devletin elinde esirdir ve ancak devletin izin verdiği ölçüler içerisinde siyaset yapabilir. PKK'yı oyun sahası devlet tarafından sıkı bir şekilde kontrol edilebilen bir aktörün belirlemesi devlet açısından önemli bir avantaj meydana getirir. Devlet yanlısı yazar ve çizerlerin PKK'de her şeyi Öcalan'ın belirlediğini propaganda etmelerinin en önemli nedeni işte budur.
Biliyorsunuz bu görüş PKK'nın üye ve sempatizanları arasında da sıkça dile getirilir. Yani her şeyi Öcalan'ın bildiği, liderin her şeyi tayin ettiği yolundaki görüş. Hem de bu görüş PKK'liler arasında ayinsel tarzlarda, ayinsel ifadelerle falan dile getirilir. Böyle olmasının birden fazla nedeni vardır. Bunlardan birincisi örgütte yaratılmış olan Apo kültüdür. Bu kült çok önemli bir etkendir PKK'nın yaşamı içerisinde. İkinci önemli neden Abdullah Öcalan'ın örgütü birleştirebilen yegane sembol durumunda olmasıdır. Bu da özel olarak analiz edilmesi gereken çok önemli bir faktördür. Bu iki sembolik neden dışında reel politikadan kaynaklanan nedenler de vardır. Örneğin PKK'nın Abdullah Öcalan'ı kendileriyle Türk devleti arasında bir iletişim kanalı olarak görmesi, bu türden bir reel politik neden olarak sıralanabilir. Aslında kitleselleşmiş bütün partiler ve hareketler mücadelelerini belli bir aşamaya vardırdıktan sonra kendileriyle düşmanları arasında bazı iletişim kanalları açma ihtiyacı duyarlar. Bu reel politiğin bir gereğidir ve Barzani hareketi de dahil bütün kitleselleşmiş hareketlerde bunun örneklerini görebilirsiniz. PKK de bu kurala uymaktadır ve Öcalan'ı bir tür Türk kapısı olarak değerlendirmek istemektedir. Fakat PKK'nın talihsizliği ya da yanlışı deyin, nasıl yorumluyorsanız bu size kalmış, diğer örgütlerin üçüncü şahıslar üzerinden açmayı tercih ettikleri o kapıyı kendi liderleri üzerinden açmak durumunda kalmış olmalarıdır. Bu bir kıskaç halidir ve bir dizi komplo teorisinin üretildiği zemini meydana getirir. Öcalan'la PKK arasındaki ilişkiyi tek yanlı işleyen mekanik bir ilişki olarak yorumlayan PKK'nın Kürt muhaliflerine gelince, bunlar değişik gruplardan oluşuyorlar. Kürt politik alanındaki varlıklarını büyük ölçüde devletin PKK'yı yerletmiş olmasına borçlu olan İslamcı Kürtler böyle bir gruptur örneğin. Bu grubun oyun sahası önemli ölçüde devlet tarafından belirlendiği için PKK'yı de devlet çizgisine çekeceğine inandıkları her türlü seçeneği desteklemektedirler. PKK'nın koşulsuz olarak Öcalan'a itaat edeceğini propaganda etmelerinin altında yatan düşünce de budur. Bu grubun Kürt politik alanında tuttuğu yer düşünüldüğünde yaptıklarında yadırgatıcı bir şey görülemez. Çünkü devlete çok yakın duruyor bu grup. Yadırgatıcı olan kendileri devletin kontrol ettiği bir oyun sahasında oyunlarını kurarlarken PKK'yı devletin işbirlikçisi ajan bir örgüt olarak suçlamalarıdır. Burasıdır yadırgatıcı olan.
Öcalan'la PKK arasındaki ilişkiyi tek yanlı belirlenen mekanik bir ilişki olarak resmeden bir diğer muhalif grup ise seküler Kürt milliyetçilerinden oluşuyor. Bu düşüncede olan muhaliflere göre Öcalan'ı devletin Kürt hareketine monte ettiği bir ajan olarak görebiliriz. Dolayısıyla PKK de anti-Kürt ya da en iyi tanımıyla Kürt dışı bir oluşumdur. Bu görüş daha çok Kürt hareketinin 1970'lerdeki öncü kadroları arasında kendisine yer buluyor. Benim kuşağıma mensup olan bu kişilerin inanışlarına göre Kürt hareketinin gerçek öncüleri kendileridir. Fakat devlet kendilerinin önderliğinde gelişen o günkü sağlıklı Kürt hareketini sabote etmek için Abdullah Öcalan üzerinden bir operasyon yapmıştır ve Kürt hareketini yolundan saptırmıştır. Yani PKK bir ajan örgütüdür. Dolayısıyla devlet Öcalan üzerinden onlara ne derse PKK'liler de söylenenlere kölece uyarlar. Söylediklerinin özeti budur, biraz kaba deyimlerle ifade edecek olursam. Bu görüşü savunanların bir kısmının kendi iddialarına samimiyetle inandıklarını söylemek mümkündür. Ben de kişi olarak şahsen bu tür örneklerle karşılaşıyorum. Fakat insanların bir şeye samimiyetle inanıyor olmaları onu gerçek kılmaya yetmiyor. Gerçek olan şudur ki PKK Türkiye'nin son 35 yılını devlete karşıt bir pozisyondan belirleyen en önemli, altını çiziyorum, en önemli sosyal ve politik realitedir. Ve bu tür realiteleri ajanlık, provokasyon veya komplo gibi terimlerle anlamlandırmak, nasıl söyleyeyim, cin peri masalı anlatmaktan öte bir değer taşımaz. Dolayısıyla bu arkadaşların PKK'yı kriminalize etme çabaları bir gerçeği ifade etmekten ziyade PKK'nın kontrolündeki Kürt politik alanında kendilerine yer açma isteğinin bir ifadesi olarak değerlendirmek daha doğru olacaktır. Evet, şimdiye kadar anlattıklarımdan çıkarmış olacağınız üzere ben Öcalan'la PKK arasındaki ilişkinin tek yanlı ve mekanik bir belirleme ilişkisi olduğu yolundaki görüşe katılmıyorum. PKK'nın diğer Kürt örgütleriyle kıyaslanmaz ölçüde lider kültü yaratmış olduğu doğrudur. Az evvel belirttiğim gibi bu durum PKK saflarında lidere karşı çok belirgin bir bağlılık duygusu da yaratmıştır. Özellikle de örgüt içindeki görece zayıf konumlarından ötürü liderden destek alma ihtiyacında olan kadın hareketinin saflarında. Fakat böyle bir durumun varlığı Apo ne derse PKK'nın onu yapacağı, onu izleyeceği anlamına gelmiyor. Bir örgüt ister illegal olsun, isterse legal, ister Marksist bir örgüt olsun, isterse dinci bir örgüt fark etmez. Kararlarını çevrili bulunduğu koşullar gereğince alır.
Örgüt kararları kural olarak, bir kural olarak o örgütün içinde bulunduğu koşullar bütününün belirlediği bir vektörün gösterdiği istikamette oluşur, teşkil eder. Bazen bu vektör ile alınan kararlar arasında bir takım sapmalar meydana gelebilir. Ama bu sapmalar büyük ölçekli olamayacakları gibi çok uzun süreli de olmazlar. Yani kısa sürelidirler. Örgütte bir liderin varlığı da sözünü ettiğim koşullar bütününün bir parçasıdır. Dolayısıyla nihai vektörün oluşmasında liderin de etkisi olacaktır. Bazı örgütlerde görece daha fazla, diğerlerinde görece daha az. Ama hiçbir örgütte, altını çiziyorum, hiçbir örgütte liderin etkisi diğer bütün faktörleri sıfırlayacak noktaya kadar ulaşamaz. Bu imkansızdır. Çünkü liderin varlığı bu noktaya ulaştığında ortada örgüt diye bir şey kalmaz. O koşullarda göreceğimiz şey örgüt değil, bir başına ve çırılçıplak haliyle liderin kendisidir. Yani politik bir aktör olarak bir hiçtir. Dolayısıyla Öcalan-PKK ilişkisinde önemli olan husus iç ve dış koşulların oluşturduğu kompleksi doğru kavramaktır. Bu kompleks değişik düzlemlere ait değişik aktörlerin üst üste binmiş, iç içe geçmiş karmaşık ilişkilerinden oluşur. En altta örgüt düzlemi yer alır. Bunun üstünde örgütün içinde yer aldığı ulusal düzlem bulunur. Onu da uluslararası daha geniş bir düzlem çerçeveler. Dışarıdan bakanlar en alttaki örgüt düzlemini genellikle yekpare bir şey olarak algılarlar. Özellikle de PKK gibi katı kurallarla işleyen yapılara baktıklarında görülen şey genellikle bu olur. Fakat gerçek böyle değildir. Bütün örgütler gibi PKK de kendi içinde değişik kanatlardan ve katmanlardan meydana gelir. Bu aktörler dışarıya karşı belli bir birlik içinde hareket etseler bile kendi içlerinde sürekli bir iktidar mücadelesi yaşarlar. Üstelik bu mücadelede her zaman barışçı usuller kullanılmaz. Şiddet de bu paketin bir parçasını oluşturur. Şunu da eklemem gerekir ki bu PKK'ye özgü bir durum değildir. Silahlı veya silahsız bütün dini tarikatlar, bütün politik partiler ve bütün hareketler ve hatta çok daha gevşek ve spontan ilişkilere dayanan derneklerde bile işleyiş prensip olarak böyledir. Bunların hepsinde de örgütü oluşturan aktörler birbirlerine karşı günlük olarak pozisyon belirlerler ve bu pozisyonlarını değişen şartlarına uygun olarak sürekli biçimde güncellerler. Bu örgütlerin doğal halidir. Örgütü bağlayan kararlar ve davranışlar işte bu pozisyon belirleme çabalarının yarattığı alışverişlerin içinden çıkar. Kararın bir vektörü yansıtması da bundan ötürüdür.
Örgütün varsa bir lideri, bu lider prensip olarak söz konusu vektöre yakın yerde duran bir kişidir. Alınan kararlar örgütün ağırlık merkezinin pozisyonunu yansıtan o vektörden fazla saparsa veya sapmalar sürekli bir hal alırsa örgüt bölünmeye uğrar. Keza lider kişisel veya başka nedenlerden ötürü bu vektörün çok uzağına düşerse ya lider değişir, ya örgüt dönüşür ya da bir bölünme yaşanır. Gidenler gider, kalanlar kalır ve hem gidenler hem de kalanlar az evvel anlattığım kurallar çerçevesinde işleyen yeni bir politik alan oluşturarak kendi oyunlarına devam ederler. Burada oyun derken kastettiğim şey hiç kuşkusuz satranç türünden bir oyundur. Yoksa bir evcilik oyunundan bahsetmiyorum. Gerçi bu oyunun evcilik oyununa benzediği durumlar da yok değildir. Ama bunlar yaşanan bölünmenin ortaya çıkardığı yeni parçalar gerçek bir politik alan yaratmaya yetecek kabiliyeti göstermediği durumlarda ortaya çıkar. 12 Eylül öncesindeki Kürt ve Türk sol hareketlerini tanıyan benim kuşağımdan insanlar bu tür evcilik oyunlarıyla çokça karşılaşmışlardır. Bundan eminim. Özellikle de 12 Eylül darbesine yaklaştığımız dönemlerde. Evet, hikaye özet olarak bu kurallar çerçevesinde işler ama onun güncel hayattaki görünümleri asla bu kadar basit ve sade değildir. Çünkü örgütün oluşturduğu politik alanı belirleyen aktörler kendi pozisyonlarını belirlerlerken sadece içinde yer aldıkları alandaki bulunan aktörlerle ilişki içinde hareket etmezler. Ulusal ve uluslararası düzlemlerde yaşanan gelişmelerden de etkilenirler. Yani o gelişmeler de bu denkleme dahil olur. Bazen doğrudan bir şekilde, bazen de dolaylı bir şekilde. Bu bağlantıları kavrayamayan veya kavradıkları halde değişik nedenlerle bunun gereklerini yerine getiremeyen aktörler kural olarak oyundan düşerler. Bu tür aktörlerin oyundan düşmeleri değişik faktörlere bağlı olarak kısa veya uzun bir süre alabilir ama sonuç kaçınılmazdır. Ve bir kez gerçekleştiğinde de komplo teorilerinin gübreliklerinden birini oluşturur. Çünkü oyundan düşen aktörler başlarlar cimperi masal anlatmaya. Bu anlatıya göre olaylar ulusal veya uluslararası aktörlerin komploları yüzünden bu hale gelmiştir. Gerçekte ise olay ne eşsizdir ne de bize özgü bir şeydir. Dünyanın pek çok yerinde bu işler aynen bu şekilde yürümüştür ve yürümektedir. Ve böyle olduğu içindir ki sosyologlar çoktandır bu tür fenomenlerle ilgili bazı teoriler geliştirmiş durumdadırlar. Bizim bu teorilerden haberdar olmamamız veya geç haberdar olmamız böyle teorilerin olmadığı anlamına gelmiyor. Örnek olarak kendimi vereyim. Şahsen benim mesela Pierre Bourdieu'nun bu alan teorisinden haberim 1990'ların sonlarında oldu.
Sosyal hareketlerle ilgili teorilerle haşır neşir olmam ise 2000'li yılları buldu. Yazıp çizdiklerine baktığımda Kürt hareketinin 1970'lerdeki önde gelen kadrolarının büyük çoğunluğunun durumunun da benimkinden çok daha iyi olduğunu göremiyorum. Gerçek bu. Hal böyle olunca Kürtler arasında Öcalan-PKK ilişkisini Öcalan'ın belirlediği tek yanlı bir mekanik ilişki olarak algılamaya uygun bir entelektüel ortam kendine çok rahat yer bulmaktadır. PKK ile ilgili olarak havada bu kadar çok komplo teorisinin dolaşmasının nedenlerinden biri de yine aynı entelektüel ortamdır. İşin gramatiğiyle ilgili bu sözleri söyledikten sonra somut soruya gelirsek cevabımız şöyle şekillenmek durumunda. Öcalan bugün PKK'nın kendini feshetmesini isteyen bir çağrı yapsa, PKK'nın buna karşı nasıl bir karşılık vereceği, PKK'nın bugün içinde yaşadığı iç ve dış koşullara bağlı olacaktır. Bu koşullar ya da bu koşullar bütünü Öcalan'ın isteğine boyun eğmeyle de sonuçlanabilir, ona karşı çıkmakla da. Nitekim elimizde bunun her ikisine örnek teşkil edebilecek PKK pratikleri vardır. Mesela Abdullah Öcalan 1999'da yakalandıktan sonra PKK kısa bir sendelemenin ardından Öcalan'ın çağrılarına olumlu cevap vermeye eğilimi içine girdi. Hatırlayanlar hatırlar. Ama aradan 3-4 ay geçtikten sonra birden tavır değiştirdi PKK ve Öcalan'ın ilaç etkisiyle öyle konuşmalar yaptığını söylemeye başladı. Fakat aradan kısa bir süre geçtikten sonra PKK yeniden tavır değiştirdi ve bu kez yeniden Öcalan'dan liderimiz diye bahsetmeye başladı. Aynı yıl içerisinde sergilenen bu üç farklı tavır, PKK'nın Öcalan'dan gelen direktiflere uyup uymama konusunda koşullara ne kadar bağlı olduğunu göstermektedir. Başka hiçbir şeyi değil. Ya da 2019'daki örneği alalım. 2019'daki belediye seçimlerinde Öcalan biliyorsunuz Kürt seçmenlerinin İstanbul'da AKP ve CHP adayları arasında tercih yapmamalarını istedi. Bu istek pratikte Kürtlere gidin AKP'yi destekleyin demek anlamına geliyordu. Ama ne PKK'liler ne de Kürt kitlesi Öcalan'ın bu isteğini dinledi. Bu örneklerden çıkan sonuç şudur. Öcalan-PKK ilişkisi sanıldığı gibi tek yanlı işleyen mekanik bir ilişki değildir. Bu ilişki koşullara bağlıdır. Liderin diğer örgütlere oranla daha etkili bir olması PKK içerisinde bu koşullar bütününün bir parçasını meydana getirir. Dolayısıyla bugün Öcalan PKK'ye kendinizi feshedin derse PKK ne yapar sorusunun cevabı da tarafların içinde bulundukları koşullar bütünü analiz edilmeden verilemez. Örneğin PKK bir süreden beridir Türkiye Kürdistan'da eylem yapamamaktadır. Bu durum onun hem devlet hem de Öcalan karşısındaki pozisyonunu zayıflatmaktadır. Keza PKK şimdiye kadar kendisine göz ucuyla da olsa onu kollamış olan İran, Suriye denkleminden düştüğü için de pozisyon kaybetmiş durumdadır. Dolayısıyla sadece bu iki şeye bakarak, bu iki faktöre bakarak, buna dayanarak bir karar alacak olursa PKK muhtemelen Öcalan'ın isteklerine yakın bir karar, bir tavır takınacaktır. Ama diyelim ki farazi bir örnek olarak Trump'la birlikte Amerikan-İsrail ikilisinin Türkiye ile olan ilişkilerinde bozulmalar yaşansa, daha ileriye giden bozulmalardan bahsediyorum. Ve PKK bu sayede İran'dan doğan boşluğu bu ikiliden gelecek desteklerle doldurma şansı elde etse, bu farazi durumda PKK'nin Öcalan'ın fesih çağrısına olumsuz cevap verme ihtimali yükselecektir. Ama daha da ilginç olanı, burası çok daha önemlidir belki de, bu koşullar altında Öcalan da PKK'ye çok fazla taviz gerektiren bir çağrı yapmayacaktır. Yani bu koşullar, bu farazi koşullar Öcalan'ın yapacağı çağrının çerçevesini de etkileyecektir. Ama Abdullah Öcalan'ı basit bir ajan olarak değerlendirirseniz siyasetin bu önemli parametrelerini atlayan bir analiz yapmak durumunda kalırsınız. Öcalan'ın oyun planının sınırlarını belirleyen tek şeyin devlet kontrolü olduğu düşüncesi yanlıştır. Evet, devletin kontrolü bu noktada çok önemli bir etkendir. Ama tek etken değildir. Bütün çeper örgütleriyle birlikte PKK'nın gücü ve kabiliyetleri başta olmak üzere pek çok iç ve dış etken bu sınırın nereden çizileceği konusunda rol oynar. Ama olayı belirleyen bu mekaniği doğru anlayabilmenin koşulu komplolarla ilgili cin peri masalları bir tarafa bırakmaktır. Bu olmadan bu noktada doğru bir analiz yapma şansı görmüyorum. Toparlarsam Öcalan'ın çağrısına PKK'nın vereceği cevap PKK'nın içinde bulunduğu koşullar bütününe bağlıdır. Burada kısaca koşullar bütünü dediğim şey, biraz önce anlattığım örnektekine benzer çok sayıdaki faktörün iç içe ve üst üste düşmesinden oluşan bir komplekstir. Buradaki karmaşıklığın temel nedeni ise Kürt meselesinin içeride çok sayıda faktöre bağlı hale gelmiş olmasına ilaveten uluslararası planda da çok sayıdaki küresel ve bölgesel aktörün gündemine girmiş olmasıdır. Fakat video uzadığı için bu konulara girme şansımız bulunmuyor. Şimdilik şunu söyleyerek konuşmayı noktalamak istiyorum. PKK'nın Öcalan'dan gelecek çağrıya vereceği karşılık pek çok faktör tarafından belirlenecektir. Daha da önemlisi bu faktörler sabit değildir. Bölgedeki hareketliğe bağlı olarak sürekli değişmektedirler. Bunlar arasından en önemlilerinden biri de Trump'ın belirleyeceği Orta Doğu ve Suriye politikası olacaktır. Dolayısıyla Trump'ın politikasının ana hatları belirginleşinceye kadar Tarafların top çevirmeye devam etmeleri ihtimali yüksek gibi görünüyor. Şimdilik bunu söyleyerek noktayı koyayım. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Herkese iyi günler.